Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlarımla beraber Among Us çekiyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle bir kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet gençler, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Konuşsanıza.
İyi kanka. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bugün yanımda e, en sevdiğim iki kankam var.
İyi kanka sen.
Beraber Among Us oynayacağız. Evet, başlıyoruz. Hadi bismillah diyoruz. Kanka rahatlıkla konuşabilirsiniz. Şey yapmayın ha. Sakın.
Yok yok, sıkıntı yok.
Tamam. Sessiz gür çıksın oğlum. Bak şimdi çıkmaz. Evet, anında şey yaptılar. Güzel güzel güzel. Hadi bekliyoruz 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 bekliyoruz. Gel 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 gel. Evet, nasıl durumlar? Öldüğümüz mü ölmediniz mi? Aha, biri öldü.
Kanka ben öldüm.
Kanka kim olduğunu söyleyeceğim mi söylemeyeceğim mi? Çünkü yabancı.
Söyleyeyim mi?
Hmm, söylemeyelim ya.
Ya boş ver, söylemeyelim ya.
Tamam söyle.
Söylemeyelim.
Tamam söylemiyorum.
Hemen, hemen bitmesin.
Siz bulun.
Adı küfürlü olanı ben kicikliyorum ya.
Dur bakıyorum. Oğlum banla oğlum. Bu ne, tövbe estağfurullah. Lan orayı kapatamayacağım da. Arkadaşlar orayı sakın görmüyoruz. Yakınlıkla görmüyoruz orayı. Orada zaten küfür yazmıyor. Orada normal bir şey yazıyor. Ben Cemre'ye verdim gitti ya.
Ben sarıya verdim.
Bak Cemre'den oyunun başında zaten sinir oldum. Chat'e mal mal, mal şeyler yazdı. Ona verdim ben. O hissin. Ya oğlum ya, şunu görünce utanıyorum ya. Tövbe tövbe. Oraya bir şey yaparım.
Kanka kicik yapın, kicik kicik.
Dur dur ben şu... Kanka sen banlayabiliyor musun şunu? Dur tövbe tövbe.
Kicik yapabiliyorum.
Tamam yaptım ben. Şey tövbe tövbe. Sarı beni takip ediyordu. Sarı kim? Şimdi sarı.
Aynen, sarı orada da beni takip ediyordu.
Tamam. O zaman sarıya bakalım. Oğlum belki siz dirirsiniz yani. Belli olmaz yani. Siz de olabilirsiniz ben. Aha katil. İki kişi kaldı. Evet şu an oyunlar eşitleşindi arkadaşlar. Kankalarla beraber İnşallah bu oyunu da bitireceğiz. Evet şöyle. Aha. Bak kanka bak, bu Cemre'den ben çok şüpheleniyorum. Bence Cemre katil. İkinci katil Cemre.
Bir şey söyleyeceğim. Ben sen Eren oynadığımızda Eren ilk ölmüyor mu?
Aynen bak, sürekli aynısı oluyor. Ben, sen, Eren oynadığımızda her zaman aynısı oluyor.
Cemre öldü agalar.
Evet gençler şu.
Sürekli hep Eren ilk ölüyor.
Hakan neredesin Hakan bir?
Cemre öldü arkadaşlar.
Story
Emre mi öldü Eren mi?
Cemre öldü şu an.
Ha Cemre öldü mü? Uuu kim nerede öldü? Aha şey, yeşil katil. Yeşil katil. Yeşil katil. Yeşil katil abi. Yanımda adamı öldürdü. Yanımda adamı öldürdü abi. Aşır var katil.
Tam dark green.
Direkt Hakan basalım.
Dark green. Evet, dark green. Allah çarpsın kahve ne lan? Ben miyim?
Kahverengi. <laughs>
Kanka bak. Aşir var. A, a, İngilizcem sıfır. Aşir var. Delikten çıktı. Bak. Bu bak. Hayır hayır oğlum.
Oğlum skip diyor ya. Kesin var ya.
Oğlum var ya geçecek ya. Valla.
Kahverengi şey.
Yok yok. Kesin elendi oğlum, aşıyı var. Bak biri şey geçecek. O da şey geçecek. O tövbe tövbe altı yedi sekiz dokuz ona verecek. Böyle yani. Kanka yeşil yanımda bayağı adam öldürdü. Sonra kaçtı. Sonra ben geldim. Evet yeşil gittim.
Ha. Yeşil gitti bak.
Bana verdi bir de. Şere... Evet gençler. Konuşun biraz gençler. Hadi bir sohbet edelim ya.
Kanka neyine sohbet edelim? Konuşacak bir şey var mı ki konuşalım?
Kanka var, okul var, mevzular var. Aha bak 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 bak.
Be.
Kanka o şey diye Allah lan lan katil diye korkuyorum ödüm.
Kanka merak etme, ben yanındayım, öldürürse direkt report ederim.
Vay bağcılar çocuğu. Dur dur ben şey altı yedi sekiz dokuz ona verelim. Kanka oyun bitti bizim için. Hakan'la benim için oyun bitti. Çünkü Hakan ikimiz e, eğer sen katil değilsen bu ikisini ikimiz eleyebiliriz. Ben ilk önce altı yedi sekiz sıfırı elemek istiyorum. Ne diyorsun Hakan? Bence ona oy verelim.
Ben ben neydi pembeye verdim. Kesin diyor ki neydi kahve diyorum diyor. Bence o.
Pembe verelim. Oradan kahve veririz. Şey yapmadan çabuk kaç. Hemen kaç, tamam mı? Anında kaç. Tamam mı?
Tamam görüşürüz. Elveda.
Tamam mı Hakan? Direkt anında kaç. Eren sen de konuş oğlum biraz. İkimiz olmayalım yani. Allah!
Neymiş lan bu?
Allah!
Aha bittik. Kanka kaç.
Bittik bittik. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç.
Katil kim sence?
Eren sen de konuş oğlum biraz. Aha direkt şey yaptı ya. Ne kadar.
Kanka ben gebereceğim, direkt karşıma çıkacak kesinlikle.
Evet kanka şey yaptıracak. İşte mükemmel bir tuzak yaptı bize. Şimdi birisini öldürecek buralarda.
Ha basamıyorum valla, tuşa da basamıyorum.
Bizi öldürecek şimdi birazdan. Ölüme gidiyoruz yavaş yavaş. Kazandı oyunu.
Kanka bitti.
Hiç böyle düşünmemiştim. Hiç böyle düşünmemiştim. seksen dokuz altı yüz kırk. Kanka ben reportlamaya gidiyorum.
Kanka işte report edemiyorsun ki. Kapanmış.
Aa kapanmış. Nasıl yapacağız? Oyun bitti oğlum o zaman. Birbirimizi öldürmek zorundayız.
Kanka birisini böyle
Kim katilse beni öldürsün, ben burada bekliyorum. Kim katilse beni öldürsün, ben burada bekliyorum. Oyun bitti çünkü benim için. İkimiz için de oyun bitti. Eren kanka sen bizi duyuyor musun? Cevap vermiyor, konuşmuyorsun hiç. Konuş kanka biraz. Eren. Eren.
Duyuyorum.
Kanka sesin hiç gelmiyor biliyor musun?
Sesin gelmiyor.
Çok az geliyor. Söyle biraz da.
Kanka bırak hiç elleme, şey olsun. Bir ölelim artık, bitti çünkü. Hakan.
Efendim.
Biraz daha bağırın kanka. Bir de şey sesi kısın. Adı unuttum. Oyunun sesini kısın.
Allah. Ben ben birazcık oyunun sesini kısıyorum, bekle.
Yok yok kısın kısın kanka, çok ses geliyor çünkü. Play again yapın.
Aynen.
Eren. Eren.
Kanka şu küfürlü, adı küfürlü
Ne?
Oğlum
Ne yapayım?
olanı kim yöneticiyse banlasın.
konuşsana ya.
Bamlayayım mı?
Ha banla bana aynen.
Aha. Sarıyı banla. Oğlum sarıyı diyorum.
La sarı sarı.
Tamam bamlıyorum bamlıyorum.
Heh be. Oh be. Oğlum var ya var ya o şey yüzünden uygunsuz video oldu. Şimdi vallahi yanarım. Oraya şey yap, bozmam lazım.
Kanka şimdi başka video çek.
Kanka yok, sizden sonra daha yılbaşı özel video çekerim. Belki onu da sizlerle beraber çekerim. Video yılbaşı özel. O da belki yılbaşılı Among Us olur.
Yani.
Hakan, Eren, İran, İran, Eren, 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 Eren. Eren kanka yalnız şey güzel ha. Bakayım şöyle. Ben de kostüm değiştireyim oğlum, bu ne ya? Şunu şey yap. Bomboş yap ya. Hatta ne olur şunu mu koysam? Bunu koyayım.
Kanka süre doldu.
Kanka başlat o zaman.
Tamam başlıyor.
Başlat başlat. Kim çıkarsa çıksın başa. Hadi evet.
Tamam.
Hadi bir katil olayım ya. Hadi size karşı bir katil olayım da. Mükemmel olsun benim için. Haydi bir destur. Yok, şansımız yaver gitmiyor.
Şans yok.
Evet şöyle bakalım. Kimler var? Şimdi var ya kesin herkes çıkar ha. Bak nedense bak ben katil değilim ama katil olduğum zaman herkes çıkıyor. Mesela bak arkadaşlar geçen videoda hatırlarsınız. Ee, bak katil oldum bir kere iki kişilikken. Bir baktım herkes çıktı. İki kişi öldürdüm, oyun bitti. Yalnız şu an beni mavi takip ediyor. Lalaki papadan. Ben görev yapmıyorum. Niye görev yapmıyorum? Dur şu görevlere.
Ben öldüm ya.
Efendim?
Öldüm.
Abo nerede öldüğünü ben basayım.
Ben de bilmiyorum yeri.
Bakalım kim bastı? Ayra bastı. Hakan öldü. Hakan hakkını helal et oğlum.
Helal olsun. Yiyeceğim diyorum.
Ay adamsın.
Başın sağ olsun.
<laughs> Geçmiş olsun falan.
<laughs>
<laughs> Bak.
Sizce kim?
Hakan'ı kesin yakın biri öldürdü. Yakın ama ben kendime oy vermeyi düşünüyorum.
Kanka kafayı yedi.
Kendine niye veriyorsun?
<laughs> Semih kafayı mı yedin Allah aşkına ya?
Canım çekti. Canım çekti oğlum. Kendime oy vermeye geldim. Çünkü Allah var ya, şey verseydim bitecekti.
Bir kere oldu ama oyunu oynamayı bilmiyordum. Daha ilk oynuyordum. Gelmiş herkes bana oy vermiş. Neydi? üç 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 vermişler. Ben de gittim kendime oy verdim.
Oğlum ben Türkçe konuşuyorum diye dediler ki yok speak English falan filan yazdılar, hop elendi, elediler beni Türkçe konuşmuyorum diye.
Gittim kendimi yolladım ya.
Pardon, İngilizce konuşmuyorum diye. Aha! Ulan sen beni mi öldürdün lan? Hiç beklemezdim lan senden.
Evet.
Ulan sen mi be?
Murat çıktı.
Bekle.
Sen mi be? Eren'e bak be. Eren. <laughs> Evet gençler, Eren ben ve Hakan'ı bitirdi. İkimiz de öldürdü. Güzel oyundu Eren. Adamsın. Canım benim.
İnşallah üçümüz birden imposter oluruz lan.
Biz anaokulundan beri kankayız bu arada gençler.
Çok iyi olmaz mı?
Anaokulunda tanıştık. Şu an sekizinci sınıfa kadar arkadaşız şu an.
Kanka skin giy lan. Kıyafetini giy.
Başlıyorum.
Başlat başlat.
Başla.
Yani herhalde anaokulu dokuz sene oluyor veya sekiz sene oluyor. Evet bakalım. Ya bir kere kremiyet olalım.
Şans yok.
Bu arada arkadaşlar üç veya beş tur oynayacağız, haberin olsun. Çünkü video çok fazla dakika olmasın. Ne olur ne olmaz. Hatta bir tur daha oynuyoruz, o da son tur olur. Bundan sonraki tur son tur olsun. Çünkü yirmi dakika falan olunca sıkılıyor millet. Gidiyorlar. Ben görevleri yap tamamlayayım. Çünkü hemen bitsin bölüm.
Ben öleceğim kesin.
Şöyle navigasyonda bir tane görevimiz var. Şu an yanımda Hakan Lalaki Papa var. Hakan her an bente girebilir. Eğer bente girerse demek ki Hakan katildir. Bak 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 hemen hemen bak.
Aha.
Bak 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 hemen şöyle bir dakikada yapıyoruz. Neydi? kırk bir. Aha! Kanka beyaz beni öldürdü ve nasıl kazandılar?
Katil öldürmüş.
Kanka şey yapın ya.
Kanka oyuna çıkamıyorum.
iki kişilik yapın. üç kişi hemen bitiyor.
Aynen ya, iki imposter olsun. Kurayım mı?
Yo oğlum şey olmasın da. Dur dur bir çıkalım mı?
Çıkalım çıkalım.
Tamam Eren, Eren sen de çık.
Kim kursun? Kuruyorum.
Tamam, çıkıyorum.
Kurdum.
Kurdun kanka, hemen söyle çünkü video çok şey olmasın.
Türkiye'nin T'si,
Evet.
Hakan'ın H'si,
Evet.
Edirne'nin E'si, J,
Evet. Evet.
J,
Evet.
F. Fransa'nın F'si yani.
Tamam. Geldim kanka. Eren sen de hemen gir. Hemen şu son turu da oynayalım.
Geldim.
Evet. At public'i. Evet gençler dur şöyle bir ekran fotosu alayım. Gelin kanka buralara. Gelin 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 gelin. üç kanka bir arada.
Dur dur ayarlayacağım ben.
Arkadaşlar bu video kankalarım özel, arkadaşlarım özel bir güzel bir like patlaması bekliyorum. Lütfen videoyu beğenin ki daha fazla video atalım, daha fazla şeyler.
Tövbe tövbe adamın adına bak.
Ya şam çıkın çıkın. Kim bu ya? Kim bu kardeşim ya?
Anladım da anladım.
Tövbe estağfurullah ya. Hepsi eratik ya.
Hepsi şizofren ya.
Tövbe estağfurullah ya. Evet bekliyoruz. Beklerken dönüyoruz. Dönelim. Dört kişi kaldı. Dört kişi kaldı diyorum. Dört kişi geldi. Emilia. Bak kesin kız ismi bu gençler bakın. Şaham. Kız ismi ha. Lazım olur.
Kanka ben banyodan yeni çıktım. Duş almışım gelmişim.
Oğlum ne alaka videoda ya? Banyodan yeni mi çıktın?
Baksana kafamda bornoz var.
Oğlum dur dur şimdi. Dönemeyelim şimdi. RTÜK A F K.
Bir de gelmiyor ki ya.
Emeli'yi takip edin. Lucifer, Lucifer. Takip Emeli'yi takip edin. Oğlum dur ya yapmayalım şimdi. Şey olur. Şimdi gençler.
Başladım bana ne?
Ne yapalım? Hadi gelin. Orz. Oha oha.
Aa!
Çüş.
Oyun çekiyordu.
Başlat başlat. Çüş çüş çüş.
Oyun çekiyordu lan.
Yok ebesinin nikahsının çüş oğlum. Nasıl beş kişi aynı anda girdi lan?
Aynen.
Ne olduğunu şaşırdım.
Aha ekran gitti.
Haydi. Hadi hadi bir katil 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 olayım ya bir kere ya.
Şans yok.
Bir kere katil olayım ya.
Şans çık yok. Bak söyleyeyim Eren imposter yine.
Bak.
Ben değilim kankalar.
Bak bence kim impostor biliyor musun? Şu anda bizden yani ekipten şu anda şey kim olabilir? Bizden bence kimse yok. Ben öyle düşünüyorum.
Bak Eren hep oynadığımızda Eren imposter oluyor.
Bak eğer şüphelenirsem Eren katildir. Eğer şüphelenirsem Eren katil. Eğer şüphelendiğim olursa Eren katil.
Oğlum ya.
Ben Semih'in yanındaydım ve Semih de benim yanımdaydı.
Hakan ölmüş oğlum. Nasıl öldün?
Kanka yeşil yeşil.
Yeşil o zaman Ege'ye basalım. Evet Hakan'dan bir joker hakkı aldık gençler. Direkt yeşile basacağız. Oğlum kırk saniye nedir be? Yok be. Oha. Purple sus. Purple kim? Orz. Orz diye atma olur ya. Bakalım.
Benim ayarlarım oğlum.
Kanka bakalım video birkaç dakika olmuş bir bakayım. Oo daha bir sürü vakitimiz var oğlum. Video on dört dakika olmuş da. Bir tur daha çakarız. Ya <laughs> tövbe tövbe. Bir tur daha oynarız.
<laughs>
Tövbe estağfurullah. Bir tur daha oynarız.
Odayı kapatacağım, oyunun ayarlarını düzelteyim.
Yok yok kapatma, bu güzel. Son.
Kanka oy verme var ya, oy verme. İşte çok uzun ya.
He oy vermeyi düzelt oğlum hakikaten. Ver ver şu E G B'yi ver.
Kapatacağım.
Oğlum bu da mı kırk saniye? Hadi hemen oy verin. Hadi Sako. Oğlum yabancıların attı ne değişik ya.
Bence diğer katil de sucuk var ya o.
Bir Sako var, Orzu var, Bel var.
Günahsız gittik ya.
Günah kanka cennetlisin ne güzel işte günahsın.
Günahsız gittik.
Adamsın cennet.
Diğer katil sucuk sanırım.
<laughs> Sucuk mu?
<laughs>
Güzelmiş. Sucuk.
Bu ne?
Aa evet.
Ejected diyor. Katil mi oluyor yani?
Aha.
Tamam.
İmha edildi.
Şimdi Download data iki diyor
Şimdi ben
Ben ölüyken gidiyorum, görev yapıyorum ya.
o zaman. Kanka yap yap yarıyor.
Sako ölürse Semih.
Efendim?
Kanka Eren geliyordu az daha var ya.
Eren benim Eren bana geliyordu da ben şey yaptım işte.
Bir dakika dur. Eren şu anda birisini takip ediyor.
Kanka söylemek yok bak.
E, Bak şimdi ben
Biri öldürürse yani şey yapmayın.
Neymiş ya? Işıklar kapandı.
ben ölürsem Bel katil.
Ben ölürsem Berk katil. Berk kim? Ha, Berk oyundan
Ah.
Bel.
mı? Ha Bel.
Aha. Evet Bel.
Graham Bell mi?
Evet. Sako da öldürebilir şu an benim yanımda.
Ay. Oğlum bir tane görev var ya, onu yapamıyorum ya, çok zor.
Admin mi?
Elektrikalda.
Oğlum o elektrik alandaki bütün görevler inanılmaz basit biliyor musun?
Yok lan bir tane var ya. Dönüyor böyle, tutturmaya çalışıyor.
He o bana zor da bilgisayarda zor olur belki. Şimdi ben ne yapacağım?
Bilgisayarda çok zor ya yapılıyor.
Navig navigasyona gitmem.
Fare oynatıyorsun.
Lan donma. Ha.
Öldüm arkadaşlar.
Uy ben değilim demek ki katil.
Oğlum ben burada bebeğim ağlıyor.
Nerede öldün kanka? Hemen reportlayayım.
Kim ağlıyor?
Ben şu an kontrol odasında öldürürdüm.
Kontrol odasında. Kontrol odası hangisi ben bilmiyorum.
Evet.
Ha kamera kamera.
Çocuk da önümde.
Ha security'de.
Kameraya gel. Oğlum
Az önce de
Tamam.
kırmızı lan kırmızı.
Kırmızı mı? Tamam. Red red red.
Bel.
Neydi? Medbay'dan çıktı.
Red. Red. Red.
elli saniye.
Oğlum burada arkadaşlar yarın yani sözlü var, biz <laughs> burada oyun oynuyoruz. <laughs>
Sonra gideceğiz, çalışacağız.
Aynen. Bir çalışmadan önce son bir kez şey yapalım dedi. Oğlum hani değiştirecek daha otuz saniye gene bekleyeceğiz ya.
Kanka oyunun bitsin, oyun bitsin yapacağım.
I do task at Medbay. Aa Zoom gitti. Durun. Zoom niye gitti? Durun durun. Bir dakika durun gençler. Bir zoom gitti. Bir zoom daha var. Evet gençler. Artık videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Size çok teşekkür ederim. Bunlar benim en sevdiğim, en izlediğim, en güzel, en yakışıklı, mükemmel kankalarım. Onları çok seviyorum. Bu iki mükemmel, güzel çocuk, ahlaklı çocuk aklına video bomba gibi bir beğeni like, beğeni bekliyorum. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Hakan ve Eren sizleri de. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Hakan Eren siz de bir hoşça kalın yapın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Daha fazla arkadaşlarımla video izliyorsunuz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.